Hasan Çakmak'ın yönetmenliğinde Yıldırım'ın hazırlayıp sunduğu Yıldırım Show programı 15 Ekim Salı akşamı Vizyon Net Tv ve Yıldırım TV kanallarından canlı yayınla saat 20:30'da sizlerle. Her hafta sürpriz konuk ve sanatçılarla stüdyo ortamından canlı yayınla sizlerleyiz.
Sevda yolu, sevda yolu, dikenlerle taşla dolu. Senle kavuşalım derken kapandı bak sevda yolu. Bir gün ayrı duramazken kapandı bak sevda yolu.
Bu haftanın konuk sanatçısı Türk halk müziğinin sevilen sesi Gülcan Doğan.
Söyleyin anama çok sersin dama, bitti artık hasret çıkmasın cama. Korda çay demlesin tandırda ama, Malatya'ya gün doğmadan oradayım. Arguvan'a gün doğmadan oradayım.
Programa katılım ücretsizdir. Tüm halkımız davetlidir. Adres: Zafer Mahallesi, Okumuş Sokak, numara 1, Yeni Bosna Bahçeli Evler.
Anam sana hediye, duman çöktü dereye, kızlar gider nereye? Su şeklinde pazar var, anam sana hediye.